Yani şimdi e, sen diyorsun ya herkes çekiyor falan diye. Sen ot- otobüsteki elli, otobüsteki elli kişinin vebalini çekiyorsun şu anda.
Yok yok yanlış ama ben de yok ondan değil. Evet abi şimdi abi çekti, abla çekti, bir de kamera geldi, ben de şok oldum ya.
Herkes, herkes işini yapıyor.
Yani çok doğru abi, ben ona saygı duyarım. Yani bana diyor ki, bana belirli bir yer söyledi, oraya gönderim diyor. Abla ben otoyoldayım şu anda dedim. İsterseniz konum atayım, hareketli konum atayım dedi. Yok onu atmana gerek yok dedi. Belirli bir yer söyleyin bana dedi. Biz de burayı söyledik. Yani bir yirmi yirmi beş dakika, yarım saat içerisinde oldu her şey.
Tamam, tamam. Ee,
Neden dolayı vermiştin?
Ne abi?
Neden dolayı vermiştin?
iş için, iş.
İş için mi?
İş yeri P C R.
İş yeri P C R testi istedi senden.
P C R testi.
Sen de onu verdin.
Ben doktora söyledim, abi dedim seyahat edeceğim dedim. İş yeri için P C R şeyi edeceğim dedim. Seyahatte sıkıntım olur mu dedim. Yok kardeşim git dedi sen, sıkıntı olmaz dedi. Ben de o yüzden şey ettim yani, otobüse bindim geldim.
Şimdi bakın ha arkadaşım.
Ben bunu söyledim yani doktoruma.
Tamam.
Ayın dördünde bitiyor karantinan. Beşine kadar karantinada olman gerekiyor senin. Kendini izole etmen gerekiyor.
Abi onu ne kadar kullanabilirsin?
Dediğim gibi biz seni izolasyon otelimize yerleştireceğiz.
Abi onları kendileri izolemize çıkartıyorlar, bunu imzalı gönderiyorlar. Tamam, ben sana gittiğim yerden konum atarım abi. Tamam abi, Allah razı olsun.
Numarası vereceğiz. Tamam abi, telefon numarası. Arkadaşım geldiği zaman ya da bizim telefon numaramızı sen onlara göre.
Evet,
Otele gideceğiz.
evet.
Tamam, sen geldiğin zaman biz burada bir form düzenliyoruz. O formu alarak gidiyorsun. Burada herhangi bir şey.